Arkadan öne doğru sürtmeden, ovalamadan, bastırmadan yavaşça şu şekilde sürüyoruz.
Sakin ol. Sakin ol, sakin ol.
Her tarafına güzelce losyonumuzu yaydık. Çok fazla sürmenize gerek yok çünkü onu akıtmak, durulamak çok zor oluyor. Benim sürdüğüm miktarda sürmeniz yeterli. Bembeyaz bir görüntü olmasın.
Tamam.
Bu şekilde her tarafa güzelce sürüyoruz. Ardından arka tarafa biraz daha agresif davranmamız gerekiyor. Oradaki kabukların temizlenmesi için. Canımız yanacak ama yapmak zorundayız. Biraz dayanmamız lazım. Şu şekilde oval hareketlerle.
Bu arkaya sürdüğün üsttekinin aynısı mı?
Aynısı.
Tamam.
Arka tarafta serbestiz. Bu şekilde. Şimdi hızlandırılmış versiyonunu gösteriyorum ben size. Evde yaklaşık yarım saat bekleyecek losyonumuz, ardından durulamaya geçeceksiniz. Ama hızlandırılmış olduğu için ben şu an durulayacağım.
Anladım.
Arkaya rahatça bırakın başınızı. Taziye olmayan suyla sürdüğüm şekilde sürtmeden, ovalamadan küçük küçük tampon hareketlerle losyonumu akıtıyorum. Biraz daha arkaya verin başınızı. Bu şekilde losyonumu akıtacağım. Başı kaldırmayın, kaldırmayın. Arka tarafta losyonu sürdüğüm şekilde ovalayarak bu bölgenin temizlenmesini sağlıyorum. Canınız yanacak.
Ardından şampuana geçiyorum. Şampuanı elime almam gerekiyor. Direkt saç derisine sürmeyeceğiz. Elimizde şampuanımızı köpürtüyoruz. Ardından losyonu sürdüğüm şekilde saç derisine küçük tampon hareketlerle tek yapmamız gereken sürtme, ovala yapma, yapmamak kesinlikle. Küçük tampon hareketlerle. Arka tarafta yine serbestim. Yine arkaya rahatça bırakın başınızı.
Bu arka tarafın uyuşukluğu ne zaman geçecek?
on güne kadar devam edebilir uyuşukluk.
Hmm.
Daha erken de bitebilir. Tamamen metabolizmanızda. Arkaya rahatça bırakın başınızı. Yine aynı şekilde küçük tampon hareketlerle durulama işlemini yapıyorum. Şöyle gözünüze kaçmasın. İyice bırakın arkaya, gözünüze gelmesin su. Bu şekilde. Melis Hanım bir şey alabilir miyim? Tamam. Şuradan gözümüze geldi. Havluyla ense bölgesini aşağıya doğru hafif baskı uygulayarak dokunmamız gerekiyor. Buradaki kabukların temizlenmesi ve iyileşme sürecini hızlandırmak adına. Biraz acıyacak. Tamam. Bu şekilde sızıntılarınız olacak. Çok normal, sizi tedirgin etmesin. Kabukların oradaki pıhtıların temizlenmesinden dolayı oluyor.
Tamam.
Endişelenecek bir şey yok. Tüy bırakmayan bu şekildeki bir havluyla tekrar oturalım lütfen. Devam edeceğiz.
Tamam mı?
Hı hı. Katlayacağım. Ekim bölgesinde yine aynı şekilde nazik hareketlerle fazla suyunu alacağım sadece. Tamamen kurutma gibi bir amacımız yok. Çok bastırmadan tampon hareketlerle buranın durulamasını yaptıktan sonra kuruluyoruz.
Kaç gün süreyle böyle devam etmesi gerekiyor?
on gün boyunca yapılması gerekiyor. Ha ha.
Ondan sonra normal yıkamaya dönebilirim.
Ondan sonra kabuk temizleme işlemi var. Kabuk temizleme işleminden sonra normal yıkamalarınıza devam edebilirsiniz.
on gün sonra tekrar gel.